yirmi üç Temmuz Pazar, Yeni Şafak yazarı Ahmet Ünlü yazısı. Öğretmen alımında yaşanan sorunlar ve çözüm önerileri. Bu köşeyi takip edenler öğretmenliğe alınmada sözlü sınav olması gerektiğini savunduğumu bilirler. Bu bağlamda sözleşmeli öğretmenliğe atanmada getirilen sözlü sınav birçok kesimi tedirgin etti. Sözlü sınavdan tedirgin olan bir kesimse komisyonda sorulduğu iddia edilen reis kimdir sorusunu bahane ederek sözlü sınavın ne kadar kötü olduğundan ve değişik mahsurlarından bahsetmeye başladı. Acaba şu an sözlü sınavlarda istenen başarı yakalandı mı ya da amaca ulaşılabildi mi sorularını izaha çalışacağız. Başbakan ve bakan sözlüde iki amaç olduğunu vurgulamıştı. Sayın Başbakan, yapılan imtihanlarda hassasiyetimiz iki noktada toplanıyor. Bir tanesi FETÖ terör örgütü, ikincisi bölücü terör örgütüdür. Onun dışında vatanına, milletine sadık, bayrağını, yurdunu seven bütün öğretmenlerimiz için kapılar sonuna kadar açıktır ifadesini kullanmıştı. Demek ki sözlü sınav devam edecek ve sınavlar FETÖ ve terör örgütleri olmak üzere iki noktada odaklanacak. Buna kimsenin itiraz etmeyeceğini düşünüyoruz. Ancak sözlü sınavın doğasından kaynaklanan sorunlar yirmi bin öğretmen atamasında tekrar ortaya çıktı. Hazırlanacağı üzere Sayın M E B Bakanı Yılmaz daha önce yaptığı bir açıklamada mülakatlarda ortaya çıkan dengesiz puanlamanın önüne geçmek için komisyonlara mülakat değerlendirmeleri sırasında K P S S puanlarının artı beş puan üzerinden puan verilmemesi talimatını vermişti. Ancak Bakanlık Teşkilatı'nın en üst yetkilisi olan bakan talimatına rağmen M E B mülakat komisyonlarının sekiz yüz elli civarında adayda artı beşin üzerinde puan verdiği basına yansıdı. Sözlü sınav denilince niçin torpil anlaşılıyor? Malum, sözlü sınav denilince akla hemen kayırmacılık geldiğinden ciddi bir tedirginlik oluşmaktadır. Ancak kariyer meslek olarak tanımladığımız altı yüz elli yedi sayılı kanunun otuz altı Taksim A on birinci maddesinde sayılan uzman yardımcıları, müfettiş yardımcıları, meslek memurları, kaymakamlar ve benzeri mesleklerin tamamında sözlü sınav vardır ve bunun kaldırılmasına yönelik bir çabada söz konusu değildir. Hal böyleyken geleceğimiz olan çocuklarımızı şekillendiren öğretmenlerin de seçilmesinde hem profesyonel hem de katı kurallar getirilmesi gerekmektedir. Maalesef öğretmen seçiminde emniyet personeli, hakim, savcı veya kaymakam seçimi kadar dikkatli davranılmıyor. Halbuki emniyet mensupları bugünümüzün, öğretmenlerse geleceğimizin güvenliğini sağlıyor. Hele hele taciz olaylarının artması öğretmen seçiminde çok daha dikkatli olunmasını zorunlu kılmaktadır. Sözlünün yanında öfke kontrolü dahil birçok testten geçirilmesi gerekmektedir.
Yine komisyonda psikoloğundan sosyoloğuna kadar birçok uzmanın bulunması gerekmektedir. Diğer yandan hiçbir özel sektör kuruluşu dahi sadece yüksek puan aldı diye veya iyi okullardan mezun oldu diye doğrudan personel almaz. Özel sektör, istihdam edeceği personeli birçok yazılı ve sözlü sınavdan ve testten geçirmektedir. Ayrıca özel sektörde dahi dört aylık deneme süresi vardır ve bu sürecin sonunda personelle çalışıp çalışmayacağına karar vermektedirler. Dolayısıyla sözlü tek başına adam kayırma değildir. Ancak aday seçiminin vicdanları zedelememesi gerekmektedir. Öğretmenler hangi konulardan sözlü sınava tabi oluyor? Sözleşmeli öğretmen istihdamına ilişkin usul ve esaslar üç Ağustos iki bin on altı tarihli ve yirmi dokuz yedi yüz doksan sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren sözleşmeli öğretmen istihdamına ilişkin yönetmelikte belirlenmiştir. Buna göre K P S S sonucunda her alan için oluşan puan sıralamasına göre en yüksek puan alandan başlamak üzere alanlar için belirlenen kontenjan sayısının üç katı aday sözlü sınava çağrılmaktadır ve altmış puan ve üzeri puan alan aday başarılı olmaktadır. Eleştirilebilecek en temel konuysa her pozisyon için üç adayın sözlü sınava çağrılmasıdır. Bu rakam daha aşağı çekilirse hem adaylar referans peşinde koşmazlar hem de başarı ödüllendirilmiş olur. Ayrıca sözlü sınav konuları ve ağırlıkları ise şunlardır. Bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği ve muhakeme gücü yüzde yirmi beş, iletişim becerileri, özgüveni ve ikna kabiliyeti yüzde yirmi beş, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı yüzde yirmi beş, topluluk önünde temsil yeteneği ve eğitimcilik nitelikleri yüzde yirmi beş. Bu kriterler oldukça sübjektif olup daha objektif hale getirilmelidir. Öğretmen atamalarında dikkatli olunmazsa siyasi maliyeti yüksek olur. Sözleşmeli öğretmen istihdamına ilişkin usul ve esaslara göre K P S S sonucunda her alan için oluşan puan sıralamasına göre en yüksek puan alandan başlamak üzere alanlar için belirlenen kontenjan sayısının üç katı aday sözlü sınava çağrılmaktadır. yirmi bin öğretmen alımı için sözlü sınava altmış bin öğretmen adayı çağrılmaktadır ki bu rakam oldukça yüksektir. Daha önce de belirtmiş olduğumuz üzere kariyer mesleklerinin hepsinde sözlü sınav vardır. Ancak alınan kariyer meslek mensubunun sayısı oldukça düşüktür. Öğretmen alımıyla kıyas dahi yapılamayacak kadar az sayıdadır. yirmi bin öğretmen alımı için kırk bin adayın başarısız olması gibi bir sonucun göze alınması üzerinde çok ciddi kafa yorulması gerekmektedir. Böyle bir sonucun ister istemez siyasi bir sonucu olacaktır. Özellikle de adayların referans yarışına göre sonuca yaklaştığı algısı baskın çıkarsa bunun siyasi maliyetinin oldukça yüksek olacağını düşünüyoruz. Hele hele de yüksek puan alanların geçerli bir neden olmaksızın elenmesi öfke patlaması oluşturacaktır.
Bize göre öncelikle ve acilen sözlü sınava gireceklerin sayısının düşürülmesi gerekmektedir. Daha da önemlisi ise sözlü sınavdan elenen kişiler sadece hiçbir şekilde öğretmen olamayacak kişiler olmalıdır ve bir daha da sözlü sınava alınmamalıdır. Sayın Başbakan'ın ifade ettiği iki temel unsur arasında yer alan terör örgütü mensubu olup olmadığının araştırılması ise emniyet birimlerinin görevidir. Aksi takdirde iş cadı avına dönecektir. Yine bize göre olması gereken ideal sistemse eğitim fakültesi mezunu olmanın tek başına öğretmen olmaya yetmeyeceği bilinerek öğretmen olabileceklerin daha sözlü aşamasına gelmeden çok ciddi testlerden geçirilerek öğretmen olabilir sertifikasının verilmesidir. Sonuç olarak sözlü sınav olmalı ama sözlü sınavların yapıldığı kamu kurumlarında olduğu gibi sözleşmeli öğretmen alımında da adayların meclis koridorlarında referans peşinde koşmalarının önüne geçilecek objektif kıstaslar getirilmesi olmazsa olmaz bir kural olmalıdır. Aksi takdirde sözlü sınavlarda yaşananlar basında gündem oluşturmaya devam eder ve her sınavda en az kırk bin kişilik büyük bir küskünler kitlesi oluşur ki bunun da siyasi maliyeti oldukça yüksektir.